Gülay? Kızım neredesin? Çatladık meraktan. Niye telefonuna bakmıyorsun, mesajlarına cevap vermiyorsun?
Ben bittim Nihal.
Ne demek bittim ya? Bak herkes sabahtan beri seni arıyor.
Acil para lazım. Çok acil para lazım.
Çektiğimiz krediyi daha bitirmedik ki Gülay'cığım.
Çok acil para lazım. Hem de çok para lazım.
Kızım ne oluyor? Söylesene ya. Neye lazım? Ne dedi doktor? Tamam, deneyeceğim. Müdür beyle tekrar konuşacağım. Sen sakin ol. Böyle güzel şeyler düşün. Ne bileyim, derin nefes al. Ben gelene kadar kafayı yeme de.
Şimdi performans işini adam akıllı. Nermin Hanım, e, Hüseyin Bey'in kredisi onaylandı. E, birazdan grup parası gelecek bir milyon lira.
Hı hı.
Ona sabah ödeme yapalım biz nakit olarak.
Tamam.
Evet. Bu işte de ben sizin ilgilenmenizi istiyorum.
Tabii Erdal Bey, siz hiç merak etmeyin. Ben gereken her şeyi hallederim.
Konuşmamız lazım müdür bey.
Gülay'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
İyi misin?
Değilim.
Hadi biraz dışarı çıkalım.
Kardeşin metastas mı yapmıştı?
Hı hı.
Öldü mü?
Yok canım. O kadar kolay mı ölmek ha? İyileşti o. Turp gibi.
Allah uzun ömür versin.
Sağ ol.
İşte bizimki de böyle bitti sandık. Ne illetmiş. Tekrar et. <laughs>
Geçecek canım. Hepsi geçecek.
Ne kredisinden bahsediyorsunuz ya Nihal Hanım? He? Sizin önceden çektiğiniz kredi bitti mi? Bitmedi.
Aslında ben onu kapatıp faiz indiriminden yararlanayım diyorum.
Nihal Hanım, dürüst olalım. Evraklarınız masanıza gelse siz kendinize kredi verir misiniz ya?
Yakında müdür yardımcısı olma ihtimalimden dolayı, hani en kıdemli benim ya, bunları da göz önünde bulundurursak evet, verirdim.
Böyle profesyonellik olmaz. Saçmalıyorsunuz. Lütfen işinizin başına. Hadi.
Teşekkürler müdür bey. Selçuk burada arkadaşım vardı, gördün mü?
Nihal dışarıda bak, Meral ablayla konuşuyorlar.
Arkadaşlar, kimse çıkmadan bir duyuru yapmak istiyorum.
Şimdi çıkıyorum Gülay, dışarıda konuşuruz.
Görüşürüz canım.
Meral Hanım, Nihal Hanım, geliyor musunuz? Mehmet, kapıyı kilitle oğlum. Kilitledin mi oğlum? Evet. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi müdür yardımcısı ataması için yaptığımız performans değerlendirmesine göre yeni müdür yardımcımız Nermin Eryaman.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Şey, anahtarı vereyim bari.
Arkadaşımıza yeni pozisyonunda başarılar diliyoruz.
Tebrikler Nermin.
Ya canım, ya aslında ben de hiç beklemiyordum. Kıdem olarak senin hakkında tabii. Ben de şok oldum şu an.
Yok canım, performansın iyiymiş.
Tebrikler Nermin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Mehmet şu kapıyı açar mısın?
Teşekkür ederim.